Beş çeşmeler. Ne?
Beşçeşmeler.
Beş çeşme.
Beşçeşme.
Evet. Nedir Beş Çeşmeler hikayesi? Eskiden Maltepe küçük bir tatil kasabasıymış.
Hı
O zaman burada yaşayanlar, Maltepe'de yaşayanlar Rumlar var, Ermeniler var, Türkler var.
hı. Hı hı.
Bunlar o zamanki padişaha, İstanbul'da yaşayan padişaha mektup yazıyorlar.
Hı hı.
Diyorlar ki padişah, biz burada yaşıyoruz, burada çalışıyoruz, burada kazanıyoruz. Kazandıklarımızı buraya yatırmak istiyoruz diyor.
Hmm.
O da diyor ki tamam, burası artık ilçe diyor.
Hı hı.
Yani özel bir ilçe diyor. O gün bugün Maltepe var burada. O tarihlerde su eksikliği olduğu için Kayış Dağı var yukarıdaki dağlarımızdan. Künkler, künk bilirsin böyle yuvarlak künkler, su kanalları. Yer altına suları getirilmiş, buradaki çeşmelere verilmiş.
Gerçekten her hafta Maltepe'ye geliyorum çünkü çok büyük bir sahil var.
Ne yapıyorsun sahilde?
Spor yapıyorum.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Merhaba. Teşekkürler.
Kolay gelsin. Burada çok eski bir fırınımız var.
Aha.
Maltepe'nin en eski fırınlarından biri. Çok güzel simit yaparlar.
Hı.
E, simitleri meşhurdur yani İstanbul'da.
Aa.
Bunu size ikram ederim. Hele bize bir tane simidimizi gösterin bakalım. Arkadaşımız Alman gazeteci. Türkiye'yi geziyor. Etwa viertausend Simit var diye verkauft.
Bir günde.
Bir günde evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Hazır mısınız?
Evet. <laughs>
<laughs> Lütfen emniyet takabilirsiniz.
Takmadan olur mu peki? Mecbur takacağız.
Aha.
Buradan ileri gidiyoruz. Ben size tarif edeceğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Nereye?
Böyle git. <laughs> Tarif edeceğim sana.
<laughs> Tamam. Ve bu açabiliriz.
E, açmaya gerek yok. O seninki çok sosyetikmiş.
Aa, tamam.
Çok lüks.
<laughs> Evet, lüks bir araba.
Evet.
Sizin Tofaşınız var mı?
Benim Tofaş'ım yok. Bir tane Passat'ım var.
Aa.
Belediyede çalışmadım e, saatlerde.
Aha. Aha.
E, belediyenin arabasını kullanmıyorum. Kendi aracımı kullanıyorum. Çünkü özel yaşamım.
Aa.
Bunu böyle kullanıyorum.
Evet.
Daha rahat ediyorum çünkü.
Hı. Nereye?
Şuradan sağa dönelim lütfen.
Tamam.
Bence İstanbul'da en iyi parklar Maltepe'de.
Maltepe yeşil bir ilçe. Mümkün olabildiğince e, her tarafını e, kullanmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yeşil alanları <clears throat> son yedi senede iki katından daha fazlaya arttırdık.
Hmm.
Mesela birazdan geçeceğim, size bir park göstereceğim. Yaklaşık kırk dört dönüm, yani kırk dört bin metrekare bir park.
Keşke ben de Maltepe'ye taşınabilirim.
E, taşının, bak belediye başkanımız var Almanca konuşan en azından.
<laughs> Sahil benim favorim yer İstanbul'da.
Tam dokuz buçuk kilometre sahil bandımız var.
Aha.
Size bir sürprizim var bugün.
Aa, gerçekten.
İstanbul çok güzel bir kent değil mi?
Aha, evet.
Ama mesela sizi İstanbul'un balkonuna götüreceğim. Evet.
Gerçekten.
Und woher kommt man aus Deutschland?
Wie bitte?
Woher kommt man aus Deutschland?
Ich?
Ja.
Aus Berlin.
Aus Berlin.
Ja. Maltepe'de çok çiçekler var, çok yeşil bir yer, deniz var, güzel restoran var. Gerçekten hepsi var burada.
E, Maltepe'de gerçekten aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz.
Aha.
Başta e, çok yüksek binalar yok.
Hı hı.
Yani e, sakin bir kent, yaşanılacak bir kent.
Sakin bir yer bence. Hı hı.
Nereden aklınıza geldi Türkiye'ye gelmek?
Yani ben on yıl önce bir film izledim Fatih Akın'dan. Bir film yaptı, adı Temmuz'da.
Almanyalı.
Bu film izledim annemle on yıl önce ve ilk defa hayatımda İstanbul bir filmde gördüm.
Temmuz'dan. Hmm.
Aşık oldum ve çok merak ettim İstanbul nasıl bir yer. O zaman on yıl önce buraya geldim.
Hmm.
beş ay kaldım burada ve dört yıl önce buraya taşınmak karar verdim.
Şu anda altı tiyatro sahnemiz var. Ben geldiğimde bir tane vardı. Şimdi çoğalttık.
Gerçekten büyük bir yer. Çok beğendim.
Auf geht's, vorwärts. Kaç kentte gittin Türkiye'de şu ana kadar? İstanbul dışında.
Um, on sekiz.
on sekiz kent.
Evet.
Seni Mayıs sonu Haziran'da falan bir yere götüreceğim. Çok özel bir yere.
Ha, nereye?
Tamam mı? Tunceli'ye.
Aa, evet, Tunceli. Gitmek istiyorum.
Ama bu arabayla gitmeyeceğiz Tunceli'ye.
Gideceğiz.
Bununla.
Evet, tabii ki.
Bununla gideceğiz, tamam.
<laughs> Olur mu?
Olur. Kaç günde gideriz?
<laughs> Beş ay. <laughs>
Maltepe merkezden İstanbul'un balkonuna doğru yol alıyoruz.
Ha.
Tıp merkezi kurduk Maltepe'de.
Hı hı.
Ee, günde ortalama bin kişi ziyaret ediyor.
Hı.
Ve bunu ücretsiz kostenlos e, insanlara hizmet ediyoruz.
Aa, çok iyi.
Maltepe Belediyesi olarak insanlara ücretsiz sağlık hizmeti veriyoruz.
Hı. Hı hı.
Bir de ulaşım çok pahalı, ulaşım.
Evet.
Bazı ailelerin iki üç tane çocuğu var okula giden.
Hı hı.
Her çocuk iki tane araç değiştiriyor günde. Aile bütçesine çok büyük bir para e, şey anlamında sıkıntı yaratıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla biz otobüslerimizle bu öğrencilerimizi bedava okullara taşıyoruz.
Hı.
Yani bir öğrenci servisi de koymuş. Bunları da sürdürüp daha çok sosyal projeler üzerinde yoğunlaşıyoruz.
Hı hı. Çok iyi. Aa. Cem Karaca var.
Tamam.
Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun.